Şu anda kanalda bir anket açsam ve desem ki size servis sağlayıcı tarafından verilen modemin Wi-Fi performansından memnun musunuz? Muhtemelen %80'ler %85'ler oranında hayır cevabı gelecektir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü ben de yıllar içerisinde değiştirdiğim evlerde pek çok farklı servis sağlayıcıyla çalıştım ve bu servis sağlayıcılarının internet hızı ne olursa olsun bana vermiş olduğu modemler genelde çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Ben de elimden geldiğince evdeki servis sağlayıcının vermiş olduğu modemi devreden çıkartacak veya onun görevini minimuma indirecek şeyler yaptım. Şimdi yeni bir eve taşındık ve bu ev balkonları katmadığımızda 135 metrekare civarı bir alan. Servis sağlayıcıyı da söyleyeyim, Uydunet'e başvurduk. Çünkü şu anda en hızlı internet, evet az önce gürültü çıkartan arkadaş buydu. Çekimdeyiz, seni yolluyoruz. Biz de Uydunet'e başvurduk çünkü şu an bulunduğumuz evde en yüksek interneti onlar veriyordu ama bir modem geldi. Gerçekten modemin wireless'ı hemen karşı taraftaki yatak odasına veya yanındaki banyoya kadar bile ulaşmıyordu ki evin diğer köşesindeki mutfak veya salona ulaşsın. Ben de bununla alakalı uygun bir çözüm ararken bir anda <laughs> Huawei'nin projesi elime geldi ve dedi ki bizim WiFi BE3 Pro adlı bir router'ımız var. Bu router'ı denemek ister misin? Hay hay dedim. Kutusunu açtım. Masaya koydum. Zaten çok kolay bir kurulumu var. Tek yapmanız gereken modemden bir Ethernet kablosunu BE3 Pro'ya bağlamak. Ardından AI Life üzerinden mobilden kurulumunu yapmak. Mesela ilk kurulum aşamasını tamamlayıp güncellemeleri yaptıktan sonra herhangi ekstra bir şey yapmadan rahatlıkla çalışmaya başlıyor. İnternetinizi artık buradan evinize yayabiliyorsunuz. Tabi burada akıllı anten teknolojisi ve evdeki kapsama alanı da çok önemli. Şimdi cihazın promosyonlarında BE3 Pro için 100 metrekarelik bir alan çiziliyor. Ben burada merak ettim bu alanı ne kadar kapsıyor diye. Hemen evinizin krokisini oluşturabiliyorsunuz AI Life uygulaması üzerinden. Bu hakikaten çok faydalı oluyor. Bizim eski tip dediğimiz uzun koridorlu, işte yatak odası bir köşede, salon ve mutfak bir köşede, arada diğer odalar şeklinde bir ev. İşte çift tuvaletli. Ya klasik hani eski Türk evlerinden biri. Buna göre bir kroki hemen çizdim. Ben odaları oluşturdum. Sonrasında bu odalara isim veriyorsunuz ve ardından sinyal gücünü takip etmek için sizi uygulama yönlendirmeye başlıyor. Diyor ki yatak odasına git diyor. Elinize alıyorsunuz telefonu, yatak odasına gidiyorsunuz. Burada sinyal gücü nedir ona bakıyorsunuz, onaylıyorsunuz. Ardından bir kroki çıkartılıyor ve modemin kapsama alanına göre nasıl bir aralıkta ne kadar hızlı bir internete, ne kadar daha doğrusu iyi çeken bir internete sahip olacağınızı belli ediyor. Tabii ki bunu iki katlı evlerde pek önermiyorum. İki katlı evlerde daha farklı çözümlere gitmeniz gerekiyor. Tek katın problemlerini çözecek. Aslında bizim klasik Türk aile evlerindeki wireless problemini kökünden çözecek bir cihaz olmuş bu. Ki fiyatına oranla bence vermiş olduğu performans hakikaten çok etkileyici. Kalın duvarlı evlerde kapılar kapalıyken kapı kapatmayı da çok severiz biz <laughs> Türk insanları olarak. Her odanın kapısı kapalı dursun. Böyle olunca sinyalin çıkacak yerleri de zorlanıyor. Bunu nasıl çözmüşler? Birincisi zaten çok güçlü bir sinyal veriyor. Wi-Fi 7 bir modem. Bir de akıllı anten teknolojisi sayesinde Rastgele bir sinyal atmıyor dışarı. Bağlı olan cihazları zaten AI Life uygulamasından görebiliyorsunuz. Burada BE3 Pro şöyle bir şey yapıyor. Siz o anda interneti telefondan kullanıyorsunuz. Sinyali o telefona doğru yönlendiriyor. Telefonun olduğu yeri saptıyor. Ağ içerisinde sinyal direkt oraya gidiyor. Böylelikle etrafa boşa sinyal saçmıyor. Ne kadar cihaz varsa o cihazlara göre sinyali yönlendirip sizin daha hızlı ve daha stabil bir internete sahip olmanız sağlanıyor. Burada benim için daha önemli noktalardan biri, ben mesela bilgisayarı Ethernet'le kullanıyorken, ki onu da Huawei router'ıma bağladım. Şu anda sadece internetin geldiği bir yer bana servis sağlayıcının verdiği modem. Şimdi ben PlayStation'da da bol bol oyun oynuyorum. Nintendo'da da bol bol oynuyorum. Hatta yeri geliyor, bende bir tane ROG Ally var. Onda da, yani el konsollarında da bol bol oyun oynuyorum. Bunların hepsi wireless'ta çok rahat çalışan cihazlar. Yani PlayStation'a tabii Ethernet'e bağlayabilirsiniz. Hani gerek yok. Burada da işte çok büyük faydasını görüyorsunuz. Çünkü evin neresinde oyun oynarsanız oynayın. Bir online oyun da olabilir. Online bir oyun da oynuyor olabilirsiniz. Rahatlıkla internetiniz çekiyor. Bu konuda hakikaten hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Kurulumunun basit olması, AI Life uygulamasının hem basit olması hem de çok iyi çözümler sunması. Bunun içinde misafir ağı da var. Ondan da ufakça bahsedeyim. Evinize gelen misafirlere kendi internet ağınızın şifresini vermek yerine bu router üzerinden oluşturacağınız bir misafir ağı şifresini vererek onların internete sizin istediğiniz ölçülerde bağlanmasını sağlayabilirsiniz. Ağ tanımlamamız var. Bölgelere göre ağın kapsama alanını belirleme var. Yani bir router'dan istediğiniz her şeyi bence performansına göre çok iyi bir fiyatla sağlıyor BE3 Pro. Şimdi bu router'la ilgili olarak en önemli noktalardan biri de elbette oyun. Ben günlük hayatımda bol bol oyun oynayan bir insanım. Zaten kanala gelen veya atıyorum beni oradan buradan tanıyan herkes video oyunlarına düşkün olduğumu biliyor. Bunu ekstradan açıklamaya gerek yok. İlginç bir şekilde sadece tek kişilik oyunlar değil, ben çok oyunculu yapımları da tercih ediyorum. Hani mesela son günlerde Battlefield betasındaydım. Onun dışında Call of Duty'de oynuyorum boş vakitlerimde. Sırf onun için gamepad aldım. Hani oyun benim için hakikaten önemli bir meta ve oyun oynarken en büyük problemlerden biri özellikle online oyunlarda ping. Şimdi bu router'ın bana sağlamış olduğu en önemli noktalardan biri de işte bu ping sorununa kesin çözüm. Zaten bilgisayarın yanında, ama bilgisayarın yanında olmasa da ben yan odadayken veya tüm içeride oyun oynarken yine de benim yardımıma koşuyor olması bence çok iyi bir olay. Hem router'a yüksek hızlı bağlantıdan bağladığım kabloyla hem de wireless olarak pek çok farklı test yaptım. Battlefield 2042 oynadım. Bayağı da bir maç attım. Öyle yani 5 dakika oynayıp bırakmadım. Yaklaşık bir saate yakın bir farklı farklı haritalarda oyun oynadım. Özellikle Battlefield 2042'de 128 kişilik serverlarda ping düşük olarak görünse bile ciddi problemler yaşayabiliyorsunuz. Ben bir de Hani genel pingi yüksekte olan bir sunucuya girip neler yapabileceğime baktım ve gerçekten çok akıcı, çok rahat bir şekilde oyunu uzun süre aralıksız oynadım. Burada da bırakmadım olayı. Battlefield'dan sonra farklı oyunlara da bakmak istedim ve hani pingi benim için önemli olan farklı ne olabilir dedim. Bulut oyun. Bende de bir bulut oyun hesabı olduğu için tabletten direkt wireless'la modeme bağlanarak nasıl bir performans alacağıma baktım. Ve yine farklı oyunları oynadım. İşte Gears of War oynadım. Ardından açtım biraz Forza Horizon oynadım. Burada direkt işte uygulama üzerinden zaten ping seviyesini görebildiğimiz için oyunun da nasıl çalıştığına dair size de net bir bilgi verebiliyorum bu tarafta. Son derece akıcı, son derece hızlı bir şekilde özellikle Forza Horizon'da çok büyük keyif aldım. Elimdeki tablet 60 FPS üstü verebiliyor olsaydı muhtemelen çok daha yüksek kare hızlarında da bu oyunu oynayabilirdim. Video boyunca ben bu router'ın benim pek çok sorunumu çok iyi bir şekilde çözdüğünden bahsettim. Burada tabii ki en önemli noktalardan biri video oyunları. Benim için kompetitif dediğimiz rekabetçi oyunlar ve rekabetçi oyunlarda da ping tarafında rahat etmek son derece sevindirici. Kesinlikle kendim de kullandığım için, şu an evde kullandığım bir ana ürün olduğu için size tavsiye ediyorum. Eminim ki benim gibi binlerce, yüz binlerce insan evlerinde böyle bir problem yaşıyorlar ve evin her tarafına interneti rahatlıkla eriştirebilecekleri bir çözüm arıyorlar. BE3 Pro bunu 120 metrekarelik, 130 metrekarelik evlerde bence rahatlıkla yapabilir. Kesinlikle denemenizi, satın almanızı öneriyorum. Bu kadar kalın duvarları olan bir evde bu kadar iyi bir performansı ben kurmadan önce beklemiyordum. Bu eve bir ay içerisinde 2 tane klima takıldı. Delecek duvar zor buldu klima servisi bakın. Ay burası da kolon, burası da kolon, burası da çok kalınmış diye diye zar zor 2 tane delik yeri buldular. O kadar kalın duvarlı bir evde bile sağladığı bu içerisindeki özel sinyal arttırıcı teknolojisi sayesinde, yani yatay geçiş olarak geçiyor. Çok iyi performans verdi. Biliyorum çok övdüm ama çok da memnunum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın.